Arkadaşlar, Saman Torbası kanalına hoş geldiniz.
Evet. Bugün ne yapıyoruz Yusuf Berat?
Bugün renk deneyi yapacağız.
Renk deneyi yapacağız. Ne elde edeceğiz bugün?
Bugün bonibonlarla sıcak suyu birleştiğinde hep bir şey olduğunu göstereceğim.
Evet. Öyle mi?
Yani gökkuşağı.
Gökkuşağı mı olacak?
Bunlar boyalı ya.
Evet bu.
Boyalar sıcak suda çıkacak.
Tamam, o zaman başlayalım. Başlayalım. Önce malzemelerimizi bir tanıt arkadaşlarına. Neyimiz var?
Bir adet tabak.
Tabak.
Bir adet kaynamış su.
Sıcak kaynamış su.
Huni ve bonibonlar.
Huni. Bonibonlar. İlk önce ne yapıyoruz?
İlk önce bonibonlar diziliyor.
Hadi diz bakalım bonibonları. Yan yana diziyoruz. Renkli renkli dizelim, değil mi? Evet, çok güzel. Şöyle yerleştirelim. Ben istersen koyayım buraya, sen diz, olur mu? Al bakalım. Hadi diz sen onları. Biraz diz bakalım. Bonibonları renkli renkli dizersek eğer gökkuşağımız daha güzel olur çocuklar.
Evet.
Evet, renkli renkli renkli.
Sen demin kötü dizmiştin.
Evet, renkli renkli dizelim bonibonlarımızı. Gökkuşağımız çok güzel olsun. Hadi bakalım.
Ama farklı renkler koyabiliriz.
Farklı renkleri koyalım.
Aynı rengi koyamayız yanına.
Evet, bravo sana. Hadi bakalım diz.
Aynı renginde kötü olur.
Aynen öyle. Hep farklı renkleri koyalım yan yana. Evet. Hiç boşluk kalsın mı? Yanlarında boşluk olsun mu?
Yok.
Boşluk olmasın, değil mi? Turuncu.
Yok. Olmadı.
Turuncu. Evet. Tam köşelere doğru diz. Al bakalım. Şöyle köşelere doğru götürelim. Tabağın tam köşelerine doğru götürelim ki. Değil mi?
Hı?
Evet. Şuraya bir sarı yerleştirelim mi? Şu yeşili alıp sarı yerleştirelim. Hiç boşluk kalmasın. Evet. Oldu mu?
Oldu.
Tam bir daire elde ettik, değil mi? Tam bir daire elde ettik çocuklar. Bakın.
Ama şu kötü duruyor.
Dur. Düzelt orayı.
Hı, güzelmiş.
Tamam. Şunun bir tanesini alsak mı acaba? Şu turuncular yan yana olabilir. Sıkıntı yok. Evet. Tamam. Şimdi gözüküyor mu oradan? Evet. Gördüğünüz gibi tam ne elde ettik?
Daire.
Tam bir daire elde ettik. Bu aşamada ne yapıyoruz?
Bu aşamada
Sıcak suyu Honi'nin yardımıyla dökelim ki.
döküyoruz.
Değil mi? Evet.
Babam döksün.
Honi'yi tam ortaya koyuyoruz.
Ben gözlerimi kapatıyorum.
Hadi bakalım. Evet, biraz bekleyelim.
Ha?
Biraz bekleyelim.
Ha, turuncu çıkıyor.
Evet, bekliyoruz.
Çıkıyor.
Birazcık bekleyelim. Ne olacak bir bakalım. Evet, bu aşamada biraz beklememiz gerekiyor çocuklar. Bakın yavaş yavaş renklerini merkeze doğru gönderiyor. Yani ortada birleşecekler. Bakın gözüküyor mu? Evet.
Şu an ben şok.
Nasıl sence?
Şu an ben şok.
Biraz arkadaşlarına anlatır mısın? Şokta mısın sen şu an?
Hı.
Gerçekten mi? Bak nasıl bir şey oldu?
Bildiğin tablo gibi bir şey oldu.
Tam bir tablo, şaheseri değil mi?
Hı.
Evet.
Bildiğin çiçek gibi tablo oldu.
Evet. Çok güzel. Bakın. Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin sen?
Arkadaşlar bu deneyi yapın. Gerçek bu.
Evde yapın değil mi?
Gerçek.
Evde deneyin.
Gerçekse deney.
Evet. Yediğimiz bu bonibonların aslında üzerinde ne var?
Boya.
Gıda boyası var. Bunu bu şekilde de görmüş olduk çocuklar. Evde siz de bu şekilde bu deneyi yapabilirsiniz.
Aa, aa, bak renkler çıkıyor.
Evet, bakın. Evde yapabilirsiniz. Evet. Bir şey söylemek istemiyorsun başka arkadaşlarına? Hadi bir el sallayalım o zaman. Teşekkür ederiz.
Bay bay.
Bay bay. Evde denemeyi unutmayın.
Teşekkür ederim. Evde denemeyi unutmayın.
Bizi izlemeyi de unutmayın, değil mi?
Siz yanlış yaparsanız olmaz, yeniden dizin. Öyle bence olur.
Evet. Hadi.
Bay bay.